Teknoloji sürekli evrim geçiriyor. Ben tercihen dijital yerli oldum. Diğerleri doğuştan öyle. Peki çocuklar teknoloji hakkında daha fazlasını bilmek zorunda kalacaklar. Öyleyse onları nasıl hazırlamalıyız? Bugün yaptığımız veya kullandığımız birçok şey şuna dayanmakta: kodlama. İster bir Instagram hikayesine yanıt verirken, ister pijamalarımızla kanapede oturup yemek siparişi verirken, hatta film izlerken. Günümüzde çocuklar daha düzgün konuşamadan cep telefonlarının kilidini nasıl açacağını, oyun oynayacağını ve video izleyeceğini biliyor. Ancak çoğumuz gibi bu teknolojilerin nasıl çalıştığını bilmiyorlar. Öyleyse her çocuk kodlama öğrenmeli mi? Ve çocukların ilgisini nasıl çekersiniz? Bir bakalım. Başlamadan önce dijital dünyada olan bitenden haberdar olmak istiyorsanız abone ol düğmesine basın. Her çocuk kodlama öğrenmeli mi? Her şey sırayla. Kodlama veya bilgisayar programlama, bilgisayarlara farklı görevleri yapmalarını söylemeniz gereken dildir. Bilgisayarlar tüm görevleri çok kesin bir şekilde yapıyor olsa da yine de kendi başlarına karar veremezler. Onlara ne yapılması ve nasıl yapılması gerektiği adım adım söylenmeli.
Çocuklarınızın ilgisi neden çekilmeli?
Şu anda hemen her iş bir çeşit bilgisayar okuryazarlığı gerektiriyor. Gelecekte işlerin çoğu bundan daha fazlasını gerektirecektir. İlk ve en önemlisi STEM işleri. STEM, bilim, teknoloji, mühendislik ve matematik anlamına geliyor. Bilgisayar programcıları, veri bilimcileri, yazılım mühendislerinden filan bahsediyorum. En yüksek ücretli işler arasında yer alıyorlar. Yine de boş pozisyonların sayısı oldukça yüksek. Nedeni gerekli yetiye sahip yeterli mezun olmaması. Yani çocuklarınızı düşünecek olursak onlar için pek çok iş fırsatı geliyor. Ancak çocuğunuz teknolojide çalışmak istemese bile her alanda temel bir kodlama anlayışı önemli olacaktır. Şimdiden binlerce sanayi faaliyetlerini yürütmek için bilgisayar programlarına bağımlı. Ve bu sadece veri analizi değil. Kod, finans sektöründe, sağlık sektöründe, gıda endüstrisinde, müşteri hizmetlerinde veya eğitimde çok önemli. Yani çocuğunuz bir doktor olmak istese bile yapay zekanın hastaların verilerini analiz etmede tam olarak nasıl yardımcı olabileceğini anlaması önemli. İyi bir iş sahibi olabilmesinin ötesinde programlama becerilerinin kişisel faydaları da var. Yaratıcı ve bilişsel becerilerin geliştirilmesine yardımcı olur. Hafızayı geliştirir ve beyin gücünü artırır. Ve çocuklar, hatta biz yetişkinler genel olarak dünya ile ilgili problem çözme becerilerimizi geliştirebiliriz. Nasıl? Kodlama esas olarak büyük bir problemi alıp daha küçük ve basit problemlere ayrıştırmayı içerir. Çocuklar bu yönteme bir kere alıştığında yaşamlarının diğer alanlarındaki problemlere benzer şekilde yaklaşabilir.
Ancak çocuklarınızın ilgisini kodlama konusuna nasıl çekebilirsiniz? İlk olarak ne yaratmak istediklerini öğrenin. Bir video oyunu mu, bir robot mu yoksa interaktif bir hikaye mi? İlk başta fikirleri saçma görünse bile isteklerinin takip edilmesi daha da önemli. Kodlama söz konusu olduğunda yaratıcılık bir çocuğun ana sermayesidir. Kodlamanın nasıl yapılacağını öğreten programlar buna uyum sağlamalı. İşte çocuğunuzla deneyebileceğiniz iki program örneği. Tynker, ABD'den bir eğitim programlama platformu. Çocuklara nasıl oyun ve program yapılacağını öğretmeyi amaçlıyor. Fikir, kodlamayı bir oyun haline getirin. Kaynak kodu yazmak yerine kod bloklarını görsel olarak sürükleyip basitçe birbirine bağlayın. Şirkete göre dünya çapında 60 milyon çocuk Tynker'i kullanıyor. Uygulama çocuklara evde kodlama öğrenmek için kendi hızlarına uygun çevrim içi kursların yanı sıra okullar ve kamplar için de bir programlama müfredatı sunuyor. Uygulama ile Minecraft dünyalarınızı oluşturabilir, arkadaşlarınızı da davet edebilirsiniz. Dur, gerçekten mi? Ben de denemeliyim. Yaklaşım hakkında daha fazla bilgi için Robo Wunderkind gibi örnekleri de deneyebilirsiniz. Viyanalı firma çocuklara robot oluşturmak ve bunları bir uygulama aracılığıyla programlamak için bir kit sunuyor. Piyasada birçok benzer set var. Bir kodlama uygulaması ile çocuklar sürükle ve bırak yöntemiyle komutları seçebilir ve robotlarının set komutlarını çalıştırmasını izleyebilir. Kit, küçük çocuklara yönelik.
Zum Beispiel es gibt
Örneğin modüller ve renkler uygulamadaki belirli bir mantığı takip eder. Uygulama herhangi bir kelime kullanmıyor, bu yüzden çok küçük çocuklar için bile erişilebilir.
Kinder zugänglich.
Iarotska için daha fazla kızı teknoloji dünyasına girmeye motive etmek de kişisel bir hedef. Teknoloji şirketlerinde işlerin %20'si bile kadınlar tarafından yürütülmüyor. Google'da kadınlar teknoloji işlerinin yalnızca %17'sini, Facebook'ta %15'ini ve Twitter'da %10'unu elinde bulunduruyor.
Man muss schauen, dass Mädchen an
Kızları kendilerine inandırmalı ve teknoloji işleri seçmelerini sağlamalıyız. Bu gerçekten önemli. Çünkü yol boyunca kızların %95'ini kaybediyoruz. Ve bu daha ilkokulda oluyor.
dem Weg und das passiert noch in der Grundschule.
Başka bir yolu yok. Kodlamayı öğrenmek özellikle genç kuşaklar için gerekli bir beceri haline geliyor. Dünyanın en büyük beyinleri bunun önemini vurgulamaya devam ediyor. Bu nedenle çocukları çok genç yaşta kodlama yapmaya teşvik etmek oldukça mantıklı. Böylece kendilerini geleceğin getireceklerine hazırlayabilirler. Konu hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Kodlama programları ile ilgili deneyiminiz var mı? Yorumlarda bize bildirin. Ele almamızı istediğiniz bir dijital konu varsa onu da bize bildirin. Videoyu beğenip kanalımıza abone olun. Yeniden görüşmek üzere, hoşça kalın.